Sevgili dostlar, herkese selamlar. Bugün size taşıtlarımızda çok sık kullandığımız Mobil 1 ESP ve Shell Helix HX8 530 yağlarından bahsedeceğiz biraz. Şimdi biz 2012 model Skoda Fabia 1.4 benzinli kullanıyoruz. Normalde turbo bir motor değil, atmosferik bir motor ve benzinli bir motor ve LPG yok. Benzinle kullanıyoruz biz. Şimdi yıllardır Castrol'de kullandık, Shell'de kullandık, Mobil 1'de kullandık. Bu yağlar hakkında kısa bir bilgilendirme yapacağım. Şu an hala hazırda dolabımda da bu iki yağdan da olduğu için ben bunu burada hem size göstererek hem de diğer yağlardan da bahsedeceğim. Biz Liqui Moly'de kullandık bu arada. Şimdi burada şöyle sırasıyla bir başlayalım. Önce buradaki yağlardan bir bahsedeyim size. Sonrasında diğer Castrol'de kullandık. Castrol Edge kullandık. Liqui Moly kullandık. Onlardan da bahsedeceğim. Şimdi Shell Helix HX8 ortalama performansa sahip bir yağ. Yani çok böyle hani üst performanslı motorlardan aslında bence benim gözlemlediğim kullanılması çok doğru değil. Çünkü üst sıcaklıklarda belki sıkıntı çıkabilir. Yağın üst ısınmasında problem çıkabilir. Ama günlük kullanımlarda standart araçlarda bu aradan üst seviye taşıtlardan bahsettim. 180-200 beygir ve üstündeki taşıtlardan bahsediyorum. Peki biz o taşıtlarda hangi yağ kullanalım diyorsanız onun hakkında bilgi vereceğim. Şimdi gelelim Shell'e. Bu yağ madeni bir yağ değildir. Doğal gazdan üretilen ve sülfüt oranı yani kül oranı çok az olan bir yağdır. Aslında motor korumaya ve yakıt tasarrufuna yönelik üretilmiş bir yağdır bu yağ. Şimdi bunda ben bu arada bir yandan konuşurken bir yandan da yağın şişe diğer tarafını da göstereyim size. Şimdi burada bu yağ benzinli taşıtlar için hiçbir problem yok. Ama dizel araçlarda burada for diesel and gasoline engines yazıyor. Evet, dizellerde de kullanılabilir. Hiçbir problem yok ama bildiğim kadarıyla bu yağ partiküllü bir yağ değil. Dolayısıyla partikül filtresi olan araçlarda problem olabilir. Ama biz benzinli bir araçta kullanıyoruz. Dolayısıyla hiçbir problem yaşamadık. Yakıt tüketimine ciddi anlamda katkısı var. Biz mesela bu Shell'i kullandıktan sonra ortalama 6 litre tüketiyorsa bizim Fabia'mız 5.8'lere 5.5'lara düştüğünü çok rahat bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Ama performansa etkisi var. Şöyle ki Mobil 1 ile performans anlamında kıyasladığımızda tabii ki Mobil 1 çok üst seviye profesyonel bir yağ. Daha premium bir yağ daha doğrusu. Bunlar da profesyonel ama Mobil 1 premium bir yağ.
Şimdi dolayısıyla zaten biliyorsunuzdur, Porsche'nin de kullandığı bir markadır Mobil 1. Basit bir yağ değil o. Şimdi Shell Helix, tabi Shell Helix'in de farklı sınıfları var. Mesela Shell Helix Ultra var. Şu an bizim hali hazırda kullandığımız ECT Multi dedikleri. Sadece Volkswagen özel Ferrari ortaklığıyla meydana getirilmiş bir yağ. O da bambaşka bir seviye mesela. Şu an sadece bundan biraz bahsedelim. Eğer ki giriş seviyesinin üstü ortalama bir yağ olsun, yakıt miktarını düşürsün ve bana da bakım maliyetlerine çok fazla bir külfet, yani bir yağ çok fazla para vermeyeyim diyorsanız bu yağı gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Biz yıllardır kullandım. Şöyle söyleyeyim, biz şehir içerisinde çok kilometre yapıyoruz. Dolayısıyla günde 75-80 kilometre, bazen bu 100 kilometreye kadar çıkabiliyor. Biz sıkışık trafikte olsun, soğuk mevsimde olsun, sıcak günlerde olsun hiçbir problem yaşamadık. Sürekli Mersin'e gidip geliyoruz. Şu an hali hazırda Kayseri'de yaşıyoruz ama sürekli Mersin'e gidiyoruz geliyoruz mesela. Mersin o sıcağında hiçbir problem yaşamadık. Yağ sıcaklığında çok ciddi bir artış gözlemlemedik ama bizim taşıdığımız 86 beygirlik bir araç. Yani çok yoğun bir sıkıştırma oranı yok. Dolayısıyla turbo desteklemesi yok. Yani bize verebildiğinin en iyisini veriyor ve onu da verirken de bu yağ bizim işimizi haydi haydi görüyor. Şimdi diyeceksiniz ki neden peki Mobil 1? Şimdi Shell'de ortalama bir kullanıcı için bütün ihtiyaçlarınıza cevap verebilecek bir yağ ve doğalgazdan biraz önce söylediğim gibi üretilen bir yağ olduğu için kül oranı çok az. Diğer madeni yağlara göre kül oranı çok az. Dolayısıyla bu aslında bir anlamda motorunuzu daha üst seviye koruyabiliyor. Kabul. Ama dediğim gibi ortalama bir yağ size bir problem çıkarmaz. Yani günümüzdeki 80 beygir, 90 beygir, 100 beygir, 125 beygire kadar bir problem çıkarmaz. Gayet de güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim Mobil 1'e. Mobil 1 zaten piyasada da sizin de bildiğiniz yağ işinin, yağ firmalarının üstadıdır bana kalırsa. Gerçekten biz 5.30 kullanıyoruz. Aynı o da 5.30. Motorunuza kattıktan sonra yakıt tüketimi haricinde motorunuzun sesinde ciddi bir yumuşama ve anlık gaz tepkimelerinde ciddi bir iyileşme olduğunu çok rahat bir şekilde gözlemleyebiliyorsunuz. Motor daha sessiz çalışıyor, daha titreşimsiz çalışıyor ve Şunu gözlemledim ben. Mesela yani düşük viteste bilhassa yani ikinci vitesten üçüncü vitese, üçüncü vitesten dördüncü vitese geçerken daha çabuk devirlendiği, daha hızlı ivmelendiğini gözlemledim. Dolayısıyla tabii ki şimdi bu yağ ile bu yağın, yani Shell ile Mobil 1'in fiyatı bir değil. Şu anda güncel benim gördüğüm Shell 900 bin lira civarındayken Mobil 1 1800-1900 lira bandında gezmektedir. Tabii ki de burada böyle bir fark var. Eğer siz derseniz ben ortalama bir kullanıcıyım, çok öyle performansla bir işim yok, motorumu da öyle sıkıştırmıyorum, yüksek devirlerde kullanmıyorum diyorsanız Shell Helix hx8 sizin işinizi görecektir. Ama bana derseniz ki benim aracım performanslı bir araç, yüksek sıkıştırma oranına sahip bir araç, turbo bir araç ve dolayısıyla şehir içerisinde çok sık kullanıyorum, çok uzun kilometreler yapıyorum. Bana problem çıkartmasın ve ben açıkçası taşıdığımı biraz da şımartmak istiyorum derseniz Mobil 1'i, yalnız Mobil'in diğer yağlarından bahsetmiyorum. Mobil 1 530 ESP yeşil kapak. Bu bizim eski kabı bu arada. Bu paketi güncellendi. Güncel Mobil 1 sayfasından da bulabilirsiniz zaten. Bu arada bu da full sentetik bir yağ. Bu da full sentetik bir yağ. Bu açıdan hiçbir problem yok. Sadece Shell'de yakıt tüketimi daha düşük oluyor. Mobil 1'de performans ve motor sessizliği daha ön planda oluyor. Bilginiz olsun. Şimdi bunları kenara koyalım. Bunun dışında biz sizlere paketlerini, kaplarını getiremedim. Ancak Liqui Moly kullandım. Liqui Moly şu anda evet premium bir yağ. Mobil 1'den belki bir tık üstte diyebilirim ama çok pahalı bir yağ. Yani hani onun için değer mi bilmiyorum. Şimdi biz şehir içerisinde çok fazla kilometre yaptığımız için şöyle yapıyorum ben. Bir yaza girişte bir de kışa girişte, yani yılda iki kere yağ değiştiriyorum. Yaklaşık 7500-8000 kilometrede bir yağ değişimi yapıyorum. Şimdi dolayısıyla 2200 lira bir yağ vermek açıkçası bizim araçlarımızda, yani 86 beygir, 90 beygirlik turbo beslemeli olmayan taşıtlarda ne kadar gerekli onu tamamen sizin bütçenize bırakıyorum. Evet, çok kaliteli bir yağ ama gerek var mı bilmiyorum. O da size kalmış. Liqui Moly'de ben kullandıktan sonra en önemli hissettiğim şey şuydu. Motor çok sessiz çalışıyor. Çok rahat çalışıyor. Sanki böyle kendi halinde böyle çok sessiz, sakin, huzurlu çalışıyor. Böyle söyleyeyim. Ha, Liqui Moly'yi koyduktan sonra da yağ eksiltme problemleri ben ne Shell'de Ne Mobil 1'de ne de Liqui Moly'de yaşamadım. Yani açık söyleyeyim. Üçünde de bir problem olmadı. Liqui Moly biraz pahalı. O sizin tamamen bütçenize kalmış bir şey. Bence gerek var mı? Benim kendi fikrime göre bence gerek yok. Eğer ki performansı bir yağ istiyorsanız Mobil 1, yakıt tüketimi ön planda olsun. Daha az yakıt tüketeyim ama kullandığım aracı da korusun diyorsanız Shell'i de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bir de Castrol var. Biz Castrol'ün yıllar önce şey kullanmıştım ben. Castrol Edge kullanmıştım. Ya, nedendir bilmiyorum. Aslında kaçak olmayan, yani normal kendi web sitesinden, hatta yanlış hatırlamıyorsam o zaman kendi dağıtıcısından, distribütöründen satın almıştım ama ben de köpüklenme yaptı. Şöyle ki köpüklenme yaptı. Yağ koyduğumuz hazneyi kaldırdığım, açtığım zaman, yağ koyduğumuz kapağı açtığım zaman kapağın üzerinde köpüklenme meydana geldi. Hatta ben onu sanayideki ustama götürdüm. O zamanlar 47-48 bin kilometreydi bizim taşıdığımız. Götürdükten sonra bunun yağdan olduğunu belirtti. Sonrasında yağ değiştirdikten sonra Mobil 1'e geçtik. Mobil 1'de ben herhangi bir problem yaşamadım. Köpüklenme gibi. Shell'de de yaşamadım. Liqui Moly'de de yaşamadım. Dolayısıyla hani Castrol kullanırken Castrol'e kesinlikle kötü demiyorum. Castrol de çok kaliteli bir yağ ama ben de böyle bir problem oldu. Sizin taşıtlarınızda olmayabilir. Onu bilemiyorum. Ben de oldu. Ve diğer taraftan Shell Helix'in Shell Helix Ultra ECT Multi dedikleri bir yağ var. O da çok profesyonel bir yağ. Aslında Mobil 1'in tam karşılığı o. Ferrari ile birlikte ortak geliştiriyorlar ve Volkswagen grubuna has bir yapılmış yağ. Meydana getirilmiş, üretilmiş bir yağ. Mobil 1'in tam dengi şeklinde onu da değerlendirebilirsiniz. Onun da şu anda fiyatı 1500-1600 lira civarındadır. Ama bana kalırsanız biz kendi taşıdığımızda hani en çok hangi yağdan memnun kaldın derseniz Liqui Moly çok pahalı. Mobil 1'i gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi Mobil 1 ESP ve yeşil kapak olmasına bilhassa dikkat edin. Bunun dışında söyleyeceklerim hepsi bu kadar. Yağ taşıtlarımız için çok önemli. Türkiye'de servislerde bakım aralığı genellikle 15.000 kilometrede bir değiştiriliyor. Ama lütfen 15.000 kilometreye bakımlarımızı bırakmayalım. Maksimum dizel ya da benzinli hiç fark etmez. 10.000 kilometrede bir yağ bakımımızı yapmaya gayret edelim. Kendinize çok iyi bakın. Kazasız sürüşler diliyorum. Hoşça kalın.